Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kova burçları için zamansız bir açılım yapacağız. Kova burçlarının özelliklerinden yola çıkarak seçilmiş altı soruya altı kart seçerek tarot aracılığıyla bu sorulara cevaplarımızı arayacağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Açılımımıza başlıyoruz. altı kartımızı seçtik. Birinci kart şu anda sizi tanımlayan en iyi kart. Şu anda gündeminiz ekonomik başarılar elde etmekle meşgul. Elinizdekileri büyütmenin yollarını arıyorsunuz. Üçüncü kart, neden duygularınızdan korkuyorsunuz? Başarısız olmaktan, istikrar sağlayamamaktan korkuyor olabilirsiniz ya da arkadaş ortamınızdan kopmaktan da korkuyor olabilirsiniz. Bu duygularınızı normal karşılamalısınız. Üçüncü kart, duygularınızı keşfetmeye nasıl başlayabilirsiniz? Bu bilgi zaten sizin içinizde var. Yaşayacağınız bazı olaylarla keşfetmediğiniz duyguları keşfetmeye başlayacaksınız. Yani bir olay sizi buna itecek. Dördüncü kart, başkalarına karşı daha sabırlı olabilmenizin bir yolu. Biraz keskin davranışlarınızı törpülemelisiniz. Üslubunuzu yumuşatmalısınız. Çok sert tavırlar içerisine girebiliyorsunuz zaman zaman. Beşinci kart, kendinizi yanında rahat hissedebileceğiniz insanlar kimler? Etrafınızda maddi ya da manevi yardımınızın dokunduğu kişiler daha çok anlaşabileceğiniz ve kendinizi rahat hissettiğiniz kişiler. Bu kişilere kendinizi daha samimi ve doğal ifade edebiliyorsunuz. Altıncı kart, daha ileriyi keşfetmeye başlayabilmeniz için ne yapmalısınız? Akışı kabul edip devam etmelisiniz. Bir müdahalede bulunmayın. Zaten bir keşif içerisindesiniz. Sadece farkındalıkla hareket etmelisiniz. Evet sevgili Kova burçları, sizin için size özel hazırlamış olduğumuz sorulara tarot aracılığıyla cevaplarımızı verdik. Umarız yararlı olmuştur ve sorularınızın cevaplarını alabilmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.